Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Assassin's Creed Mirage'ın ikinci bölümünü oynayacağız bugün. Ses sorunu vardı önceki videoda, onu çözmek biraz sürdü açıkçası. Yani zorlandım. Sonunda çözebildiğimi umuyorum. Umarım çözmüşümdür. Şimdi ikinci bölümü beraber oynayacağız. Konuşalım.
Have you readied yourself?
Sanırım. Sanırım. Hadi Kışlık Saray'a gidelim.
Lead the way.
This is a mad plan, Basim. Even if you were to succeed and they welcome you into their ranks, what then? Will you forget about us?
Hmm.
Of course not. Nihal, their interests are our interests. You, me, and every other street dweller who has been cast aside. Living off scraps and dirty water. I can be an instrument that sees us out of that life. That sees that Jasib can use his talents to be a real craftsman. That sees that good men are not cast aside as my father was. And no children left wondering what tomorrow will bring.
Güzel konuşuyor.
I hear what you are saying, Basim. But you paint a portrait of a world that cannot exist.
That is where we disagree.
Yani evet. Yok, Nihal gerçekçi olan kişi burada ya. Basim biraz daha hayalperest. Kışlık Saray.
There it is, the Winter Palace. Come, this way.
Tamam.
Right behind you.
Bunu takip edeceğiz şu anlık. Nihal'i takip et. Okey. Zıpla. Zıpla bakalım.
Here. Let us wait for nightfall.
Dur.
Where are you going now?
Geldim. Ne yapacağız şimdi? E Nihal? E, dur. Oo, sinematik güzel. Kamerayı alamayacağım ama. <laughs> Çünkü ayarlamadım.
Does where you stand not awaken fond memories?
Not so long ago, we were counting our spoils up here, under the cover of night. Just like this.
The stakes were lower then.
And so too was the prize.
Well, before you claim your prize, you will first have to reach it. As far as I can see, that will take some creativity.
We could always try the front gate.
You will have to let me know how that goes for you.
Where are you going?
I've had a clever thought. If your mind is absent of one, you should perhaps follow mine.
Wait!
Gizli olanlara bir sandık çalma gerekiyor. Joseph musafirleri, muhafızları bu sandık sandık küçük saraya taşırken görmüş. Sandığın içinde ne olduğu hala bilinmiyor fakat halife bu sandık konusunda bu kadar ısrarcıysa muhtemelen içindeki riske değer. Ne içinde riske değer bir şey vardır. Nihal saraya nasıl gireceğini biliyor fakat sıkı korunan bu mekana sessizce girmenin bir sürü yolu var. Saraya sızmanın yollarını ara diyor. Bakalım. Bakalım bakalım.
It is dark enough. Come.
Yeterince karanlık, gel. Geleceğim. Atlasana gerizekalı. Hop. Bir bakış. Tamam. Lüzum yok. Zaten çok karanlık.
Nihal!
Fastening yourself to my tail, Basim. Very sensible.
Ee, ne yapacağım başka gerizekalı?
I know how you hate to be alone.
I see some guards just that way.
Keep an eye out for you.
Lentils with lime sauce, pomegranates and lemon. Oh, I can taste it now.
Dondu biraz. Ha, enteresan.
I heard something.
Kükreme gibi bir ses. Yok kükreme yok, kükreme yok. Karnımdan geldi. Güzel. Karnından gelmesine devam. Bazen konuşmayı unutuyorum.
You ever think about being old?
Uç.
Watch yourself.
Diplerinden geçiyoruz. Körler görmüyor. Şu ne? Bahçe sulayan gacalar.
Move it or I will leave you behind.
E, tamam geliyorum ya seninle gerizekalı.
Careful.
Hadi bakalım. Aa dur ıslık. Ben ıslık çalıp döverdim de şunları, neyse.
Start snoring, you smack.
It's nice to feel useful.
Işık hüznesi ne?
And we are useful here, I think.
Kenarda bir ışık çıkıyor. Nedensiz.
I find it scandalous what that woman Narib gets away with.
Sağda ve solda.
She is lewd and proud of it. How?
Devam.
Something would happen.
Nihal kambur gibi yürüyor.
Such odd costumes.
Keep your mouth shut. You'll only invite trouble talking like that.
Why dress that way?
Neden böyle giyinmişler ki? Festival zamanında değil. Enteresan. Aa, ne oldu? Müzik yükseliyor, tamam.
Ah, good.
Bu kapı bizi içeri götürebilir.
This door may lead us inside.
Not without a key, it won't.
Hmm. Have a look around.
Okey. Bakalım. Anahtarın sesi geldi bir yerlerden de nereden? Çözemedim, göremiyorum hala.
Çıkalım. Anahtarı buluyor. Hop. Kimde anahtar? Anahtar yok yine bak. Bu anahtara bak geçen defa da şey yapamamıştık. Sağlık dolu. Tamam, bu yemek için. Şuraya bakalım. Çıkalım şuradan bir. Böyle değil. Buralarda. Şunda tamam. Allah Allahu Ekber. Gördüler mi? Yok. Görüş ver bakayım. Tamam. Tamam. Şimdi gidip onu bayıltacağım. Şuradan geçemiyorum ama şöyle hop bir falso alacağız. Okey. Şunların uzaklaşması lazım ya. Baksana. Gidiyor o da. Gitme gitme anahtar. Anahtar gitti. Kimse yok değil mi? Etrafta yok. Çık şuradan. Aşağıda okey. Güzel. Dızla dızla. Anahtar. Tamam. Sakin. Hop. F bayıldı.
Have a short nap, but not too short.
Tamam. Okey. Anahtarı aldım değil mi? Hem yan kesicilik yaptım hem anahtarı aldım. Şuradan da şu sandığı dızlarsam. Sandık şu şeyin arkasında ya. Dur. O sandığı istiyorum ve alacağım. Kardeşim burada mı? Evet. Harika. Şimdi hop. Şurada birkaç tanesi var. Hop hop hop.
Sağda biri konuşuyor da bunlar beni göremez. Go. Önümde kimse yok. Bunlar gezmeye devam etsin. Go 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 go. Açacağız.
Any luck finding a key?
Tabii ki oğlum, ne sandın?
The Khalifa appears unsettled. An unruly son is not helping matters.
The young man is eager. It's his first time in the palace, is it not? Let him wander, I say. Cater to his needs. This meeting is supposed to be brief after all.
Here they are. Come.
Through there. The Khalifa awaits you.
They have arrived, Moulay.
Out, all of you. I am to meet with them alone.
Father, let me stay.
Take him.
Looks heavy. We'll never get it out of the palace.
Then I will just have to take what is inside.
Gentlemen, welcome. Everything is in order. I understand this means a great deal to you. Rest assured, it will be well protected here.
We will accept nothing less. We will carry out our work and return to you when we are ready. Be prepared, Khalifa.
Uh, might I see it once? The contents. If we are to guard this with our lives, we should know...
You saw nothing of this. You say nothing. Do you understand?
Yes, of course. Perish the idea.
Now is our chance.
Şimdi ne yapacağız? Sandığa gidelim.
Someone is coming.
Ama nereden?
This way. Looks quiet.
Bence de, bence de. Ses duymadım.
I never thought I'd set foot in here. Just look at these arches. You could chisel off a piece and sell it for a hoard of gold. You didn't happen to bring a pickaxe, did you?
I will keep it in mind for the next time we break into a palace.
Eğil, eğilmiyor benim adım.
Şunları bir yağmalayayım da bir sürü şey var. İyi, yağmaladım her şeyi. Güzel.
All right, Basim. Open, snatch, run.
Basim, hurry! Basim!
Give me that! No! La! Oh! Oh, do you have any idea what they will do to me?
Please, I... I am sorry.
This... This is your fault! Stop! Please! You thieving little rat!
Oh, wow, wow. Güzel.
Run!
Nihal, wait!
Nihal bekleme bence, koş.
Oh! Get that boy!
Hadi bakalım, kontrolü biz alacağız, tamam.
Find that boy!
Hop, kaç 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 kaç. Topuk. Allah. Dur dur, hiçbir şey yok. Oğlum. Bırak lan beni. Sen de çık. Hepsinden kaçtım.
Quite the mouth on you.
Koş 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 koş. Koş kaç kaç. Aşağıdan oklar mı geliyor üstüme, bir şeyler uçuyor. Bütün şehir beni arıyor. Koş. Adım yazar zabıtlarda. Allah. Şuraya hadi. Hadi oğlum. Koş koş koş. Yukarı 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 yukarı. Sen ipten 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 ipten. Aynen öyle. Yeni çıktın düşmanlar sonra.
What have we done?
Allah. Al, yanlışlıkla yanlışlıkla oldu. Yukarı yukarı. Koş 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 koş. Allah. Gördüler gördüler. Bacağım sakatlandı. Zıpla.
Uç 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 uç. Şuradan da harika. kırk sekiz metre. Şuradan şöyle. Uç. Karşı uç.
Nihal, she just... What was she thinking? I need to find her. She would have gone back home.
Onu da buluruz.
Nihal, are you here?
Aşağı in. Oh.
Nihal? No. Stop this.
Yine o kabus.
Please. What do you want from me?
Calm. Calm, Basim.
Aa, Assassin gelmiş yanımıza.
Nihal?
Ha, Nihal, aynen Nihal.
Not quite. Are you well? Good. Because I need you to tell me about this.
I do not know what you mean.
Tell me what happened. Silence is not your ally here.
It is not silence. I cannot explain what I saw. That object. It did something to me. I was somewhere else. Cold and frightened. Before I knew it, the Khalifa had his hands around my neck. I... It was an accident. I did not mean for... Just wanted to help.
We need to get you out of here. I have a boat at the western docks.
What? No, I, I cannot leave. I need to find Nihal.
Stop and think, Basim. The Khalifa's guard is searching for his murderer, a young thief of your description. They will not stop until they have found you, and when they do, it will not be a prison they throw you into. It will be a shallow grave. I'm giving you a second chance. Take it.
Nihal, Derwish, they are all in danger.
Şimdi devam edelim.
The soldiers are hunting all who look like me.
Askerler bayağı herkesi avlıyor. Okey. Biz önce bir yemek yiyelim mi? Gerçi yok. Burada niye oturuyoruz ki? Yemeği nereden yiyebiliriz? Kendi evimize bir girelim. Aç kapıyı. Bana yemek ver. Yeşim madalyon, zümrüt yüzük yok. Yemek, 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 yemek. Yemek yok mu oğlum? Koca evde yemek yok mu Basim ya? Acıktık. Bir yerden yemek dızlamamız lazım. Kapıyı aç. Aç kapıyı. Kapıyı açmıyor gardiyan. Gidip şuraya basacağız. Ee, dur askerler var. Şey yapalım, yukarı çık. Tırman. Yukarılardan gitmeye çalışalım da bu defa düşmeyelim. Yani şurada halattan gidebilirim. Tamam, git.
Is anyone in there? A great tragedy has struck. I demand you open this door at once.
Hemen açman gerekiyor diyor. Şuradan şöyle yapacağız. Şuraya çık. Burada bir asker duruyor çatıda ya. Benim şuraya gitmem lazım. Şuraya zıpla. Şu tahtadan şu karşıya uç.
I will not be safe for certain if I do not lose these guards.
Hop, kaç. Koş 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 koş. Harika. Zıpla oğlum şuraya. Hadi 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 hadi. otuz altı metre az kaldı. Aşağı atlayabiliriz burada.
I will not be safe for certain.
Tamam. İyi geldik, güzel. Ne oldu? Aa dur.
Basim. Basim! Avert your eyes! There is nothing we could have done.
Nothing! If the Khalifa were alive, this would not have happened!
Watch where you point your blamey little finger, Basim. It was your idea to steal from the palace. Also that you can impress your cunning friends. I saved us!
You killed them! You did this!
It came from over there!
I hope I never see you again.
Hurry!
All of them dead. When it was me they sought to punish. I, I, I cannot be here.
Koş.
I cannot.
Rıhtımlara git. Koş. Beni yakalayamazsınız köpekler sizi.
Don't let him escape!
Aa, yine düştüm ya. Allah'ım. Uçamıyor mu bu gerizekalı? Rıhtımlara git diyor da. Rıhtımları zaten burada değil mi oğlum? yüz. Şöyle mi gideceğiz? Tamam. Yürü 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 yürü. Acı dolu, trajedi dolu. Aha, gördüler.
Surrender yourself, boy. There is no use in hiding.
Karışmayın bana, hayır. Canım az zaten, düşe düşe eşek olduk. Malva döndük. Bazı adamlar bu taraftan geldiğini söyledi. Yürü çabuk. Hayır, yürüme.
Stop! Is it him?
Yakaladılar.
I think so.
Ee, kesmeseniz olur mu abi?
Good enough.
Abi harika. Teşekkürler.
Move.
Çok güzel geçişler var. Kamerayı şu an alamıyorum.
What are you doing?
Don't think.
Düşünme. İnanç atlayışı. Kamerayı alamamın sebebi de bilgisayarı resetlemiş olmam. Komple formatladım yani daha doğrusu. Çünkü ses sorunu cidden kötüydü. Çözülmüyordu ama çözüm bambaşkaymış. Bulan, bulmak biraz uzun sürdü. Ubisoft orijinal. Daha yeni başlıyoruz, evet. Harika sinematiklerimiz var. Gerçekten çok iyiler bu arada. Yine geliyor. Ş- ruh mu bir şey mi? Cin. Heh, cin diyorlardı. Nihal cin diyor. Cenni. Okey, yaşıyoruz. Şimdi nereye gideceğiz? Sahile çıkalım bir.
A new day, another test. I should get back.
Yeni bir geri. Nereden giyineceğiz? Ha, iki ay boyunca bunun yanında kalmışım yani. Tamam. Şuraya gideceğiz önce. Bizim kıyafetimiz yok mu? Biz niye böyle Tarzan gibiyiz? Belirli bitkileri ve kavanozdaki yiyecekleri yiyerek sağlığını arttırabilirsin diyor bize. Kavanozdaki yiyecekler. O bir dakika. Veri tabanı, Bağdat tarihi. Alamut. Yok, bunlar değil. Kavanozdaki yiyecekler. Neyse, bakacağım ona sonra. Şu an pek bir ihtiyacımız yok. Şu an durumumuz iyi sayılır.
Faith in yourself. Then who will? There you are. Are you ready?
I, uh... I think so.
Put yesterday out of your mind. It has no bearing on today. Get dressed and we can begin. Go on, Basim, like we practiced.
Kötü bir kıyafet vermişler.
Yes, Master. Yeah.
You look strong today, Basim. Keep training.
Steady, Basim. Steady.
Leap now!
Yes, Master!
I've seen enough. We will try again tomorrow.
I felt fine.
I can see it in your body. You lose focus too easily.
Nasıl ya?
The leap of faith is a crucial step on your path to initiation. It is one of the Brotherhood's first and most sacred rites.
Doğru.
To perform it successfully, you must first center your mind, body, and spirit. Embrace the fear. Quiet it. Find the stillness and let go.
Yes, Master.
Güzel konuşuyor, güzel.
Let's return to the camp.
Dönelim usta. Altair yaptığı zaman güzeldi.
May I ask you something?
Request. Sor bakalım.
You may.
Back in Anbar, at the palace, I witnessed a meeting between the Khalifa and five masked men, order members. The Khalifa was meant to protect the object they discovered, but he knew nothing of their plans for it. He did not even know them by name. How does the most powerful man in Baghdad bend such a fearful knee to the faceless?
The Order has held dominion over such men and their empires for centuries by convincing them of their truth, that they are the natural arbiters of the world. The Khalifa was but their puppet, and the same will be true of whomever succeeds him. The entire Khilafah is under their influence.
Hmm, enteresan. Usta ne yapacağız usta? Usta, <laughs> usta bana ne oldu usta?